Bu parçadan hareketle hangisine ulaşılamaz? A şıkkında cinsiyetçi tutumu nedeniyle okunduğu dönemlerde okurun tepkisini çekmiş. Bakın şurada söylüyor. Kadınların gerçekten anlayabileceği tek kitabın yemek kitabı olduğunu düşünüyor ve bunu ifade ediyor. Bakın ne kadar cinsiyetçi bir tutum. Kadınlar sadece yemek kitabını anlar diyor. Bakın aşağılayıcı bir ifade kullanmış. Bu ifade övgü de almış ama bununla birlikte tüm şimşekleri üzerine çekmiş. Şimşekleri üzerine çekmek demek tepki çekmek, eleştiri almak demek. Demek ki kadınlara aşağılayıcı bir ifade kullandığı için, cinsiyetçi bir tutum takındığı için şimşekleri üzerine çekmiş, yani tepki çekmiş. A şıkkını şutladık. B şıkkında kalıntılar ve kırıntılar popüler bir konuyu ele aldığı için yazarın tanınmasını sağlamış. Bakın burada diyor ki kalıntılar ve kırıntılar başlıklı yapıtı büyük bir ses getiriyor ve Almanya'da beğeniyle okunan bir yazar haline dönüyor. Ama popüler bir konuyu ele aldığını söylemiyor. Burada bakın popüler hale geldiğini yazarın söylüyor ama popüler bir konuyu ele aldığı için tanınır hale geldiğini söylemiyor. Bakın şimdi nitekim dönemin toplumsal çöküntü ruhu, yani o dönemde toplumsal çöküntü var, karamsar bir durum var. Önce onun kötümserlik anlayışını, hemen ardından da bir bütün olarak felsefesini popüler hale getirmiş. Yani yazar popüler bir konu seçtiği için popüler hale gelmemiş. Dönemin durumu, sıkıntısı onu popüler hale getirmiş. Tam tersi. Burada diyor ki popüler bir konuyu ele aldığı için popüler olmuştur, beğenilmiştir. Burada da diyor ki dönemin şartları onu popüler hale getirmiş. Tam tersi. Onun için cevabımız Bursa olacak. Buna ulaşamayız. Karamsar ruh haline bürünen insanlar bu ruh hallerini destekleyecek yapıtlara yöneliyorlar. Zaten burada onu söylüyordu. Nitekim dönemin toplumsal çöküntü ruhu, yani karamsarlık hali yazarı popüler hale getiriyor. Yani yazarı tercih edilir hale getiriyor. Onun için buna da ulaşabiliriz. Adamın ruhu kötü, sıkıntılı, gidiyor o sıkıntılı, karamsar konuları, kötümser konuları ele alan kitaplara yöneliyor. Burada Batı felsefesiyle olduğu kadar Doğu felsefesiyle de ilgilenilmektedir. Burada arkadaşlar oldukça kapalı sormuştu ama şuradan çıkarabiliriz. Diyor ki Platon, Kant ve Hint felsefesinin temel kaynakları olan nokta noktadan beslenen vesaire felsefi çalışmaları diyor. Bakın hem Kant'tan beslenmiş hem Hint felsefesini temel almış. Yani Kant dediği kim arkadaşlar? Alman edebiyatını baz almış hem de Hint felsefesini baz almış. Hint felsefesi dediği arkadaşlar Doğu felsefesini temel almış. Kant dediği kim? O da Alman felsefesi, yani Batı felsefesini temel kaynak almış. O zaman hem Batı felsefesiyle hem Doğu felsefesiyle ilgilenmiştir diyebiliriz. Sivri dilli oluşu çalışmalarının uzun bir süre göz ardı edilmesini Sağlamış ya da göz ardı edilmesine neden olmuş. Bakın onu da şurada söylüyor. Yaşamının son 10 yılına kadar değer görmemiş, yani göz ardı edilmiş bu adamın eserleri. Bakalım neden göz ardı edilmiş? Bunda sözünü esirgemeyen tavrının rolü büyüktür. Sözünü esirgemiyorsa bir insan sivri dillidir. Yani akla gelen her şeyi söylüyor demektir. Onun için sivri dilli oluşuyla bu adam son 10 yılına kadar değer görmemiş, yani göz ardı edilmiş. Buna da ulaşabiliriz arkadaşlar. Bu parçada anlatılanlardan Dark adlı diziyle ilgili olarak hangisine ulaşılamaz diyor. Kullanılan mekan dizinin atmosferinin daha iyi aktarılmasını sağlamak üzere seçilmiştir diyor. Kesinlikle ulaşabiliriz. Bakın Alman ormanlarının puslu, karanlık ve ürpertici atmosferini seçmişler ve bu gerilime olan etkisi, bunun gerilime olan etkisi yadsınamaz. Yani inkar edilemez. Yani seçtikleri mekan gerilime katkı sağlamıştır. Onun için ne yapıyor arkadaşlar? Daha iyi aktarılmasını, gerilimin daha iyi okuyucuya hissettirilmesini sağlıyor. A şıkkına ulaşabiliriz. Bu arada şuradaki yadsımak kelimesini not alalım. Yadsımak ÖSYM'nin çok kullandığı kelimelerden biri. Yadsımak inkar etmektir. Bir şeyi yok saymaktır arkadaşlar. Yani biz bunu yadsıyamayız, inkar edemeyiz diyor. Monoton bir yapısının olmayışı. Arkadaşlar bunu da not alın. ÖSYM bunu çok fazla soruyor. Monoton sıradan demektir. Hep aynı olan demektir. Bakın şuradaki mono Latince'de bir demektir. Bunun Türkçe karşılığı tam olarak tek düzedir arkadaşlar. Bakın tek düze, monoton aynı anlama gelir. Sıradan, hep aynı olan. Daha önce ÖSYM yekne sakı sordu. Buradaki yek ise arkadaşlar yine Farsça tek demektir. Onun için monoton, tek düze ve yeknesak hep aynı olan, değişmeyen sıradan şeyler için kullanılır. Bu kelimeleri lütfen not alın. ÖSYM bunları sorar. Neyse biz sorumuza dönelim. Monoton bir yapısının olmayışı okurun merak duygusunun tetiklenmesini sağlamıştır. Bakın şurada diyor ki Dark'ı bu kadar ilginç ve çekici kılan ne? Yani neden bu kadar ilgi çekiyor? Neden merak uyandırıyor diyor. Çünkü bilim kurgu alanında son zamanlarda yapılan pek çok diziden farkını ortaya koymuş. Yani monoton değil, tek düze değil, hep aynı değil. Zaten daha öncesinde karmaşık bir yapıya sahip olduğunu da söylüyordu ama burada farklı olduğunu, yani monoton olmadığını, sıradan olmadığını söylüyordu arkadaşlar. B'ye de ulaşabiliriz. Kronolojik zamanın dışına çıkılarak, yani belli bir zaman sınırlaması yok arkadaşlar. Sürekli zamanın dışına çıkıyor. O da şurada vardı.
Bakın diyor ki zira dizinin ana eksenini oluşturan zaman mefhumu, şu mefhumu da arkadaşlar hemen not alın, bu da önemli. Mefhum demek kavram demektir. Bakın ne yapıyorlar burada? Zaman kavramını parça parça ortaya çıkaran bir gerçeklikle birlikte yıkılıp yeniden inşa ediyor. Yani zaman yıkılıyor, tekrar inşa ediliyor. Yıkılıyor, yeniden inşa ediliyor. Yani kronoloji düz bir şekilde gitmiyor. Yıkılıyor, tekrar baştan alıyor. Yıkılıyor, tekrar baştan alıyor. Onun için ne yapıyor burada da? Zaman kavramının dışına çıkıyorlar. Yani kronolojinin dışına çıkıyorlar. Gerçeklikle gerçeküstü olan iç içe verilerek varlık ve bilginin sorgulanması istemiş. Bakın o da şurada var. Somut olaylardan hareketle çözümlenmek üzere. Önce somut olayları veriyor. Yani gerçekleri veriyor. Niye veriyor? Çözümlenmek için veriyor. Daha sonra yarı aydınlık bırakılmış metafizik alanla baş başa bırakılıyor. Metafizik dediği gerçeküstü. Demek ki somut olaylarla yani gerçekle metafizik yani doğaüstü, gerçeküstü bir arada verilerek çözümlenmesi isteniyor. Yani sorgulanması isteniyor. Onun için buna da ulaşabiliriz. E'de karmaşık bir yapıyla sunularak, evet karmaşık bir yapıda olduğu söylüyor arkadaşlar. Yani karıştırmasıyla ün saldığını, akılları karıştırıyor, karmaşık olduğunu söylüyor ama anlama kapasitesi yönüyle hedef kitlesi sınırlandırılmıştır. Yani belli bir kitleye hedefliyor falan demiyor. Zaten çok ünlü olduğunu, çok okunduğunu, ilgi çektiğini, merak uyandırdığını söylüyordu. Yani hedef kitlesinin sınırlandırdığına dair bir bilgi yoktu arkadaşlar. Bu parçada anlatılanlardan hareketle hangisi çıkarılamaz? Çocuklar öykü okurken bunu kendi zihinlerinde yeniden kurgularlar. Yani bir öykü okurken o öyküyü baştan tekrar kurguluyorlar. Kendi kafalarında tekrar kurguluyorlar diyor. Şurada çocukların okumayı sevdiğini, okumak ve öğrenmek istediğini söylüyor. İhtiyaç duydukları öyküyü bulabildiklerini, kendilerini bu öykünün içine kattıklarını söylüyor. Yani bir öyküyü okurken o öykünün bir parçasıymış gibi kendilerini hissettiklerini söylüyor. Ancak zihinlerinde o öyküyü yeniden kurguladıklarını söylemiyor. Onun için A'ya ulaşamayız arkadaşlar. B şıkkına çocuklar kendi beğenileri doğrultusunda hareket etme yetisine sahiptir. Bakın diyor ki çocuklar kendi beğenileri doğrultusunda hareket edebilirler. Zaten onu şuradan anlayabiliyoruz. İhtiyaçları olan öyküyü bulabilirler. Yani kendi ihtiyacının olduğu, kendi beğendiği öyküyü bulabilirler. Yine şurada bunu söylüyordu. Diyor ki ayrıca çocukların kendi kitap seçimlerini yapmalarına izin verilmelidir. Yani çocuklar kendi ihtiyaçlarını, kendi beğenilerine yönelik kitapları seçebilirler. B şıkkına ulaşabiliriz. Çocukların kitapları sınıflandırma eğilimi yoktur. Ona da şuradan ulaşabiliriz. Çocuklar için kötü kitap diye bir şey yok. Yani o çocuk aldığı zaman o kitabı kötü diye, iyi diye, orta diye sınıflandırmaz. Kötü diye bir kitap yok. Her çocuk kitap için aynıdır diyor. Onun için sınıflandırmazlar.
Güncelliğini yitirdiği düşünülen kimi fikirler çocukların yeni keşif alanları olabilir. Bakın onu da şurada çok net bir şekilde görebiliriz. Diyor ki bizlere sıradan gelen, sıradan ya da demode gelen, demode eskimiş demektir arkadaşlar. Bunu elbiseler için çok kullanılır. Mesela insanlar ya şu çok demode giyiyor falan, yani eski tarz giyiyor anlamında kullanılıyor. Diyor ki bizlere sıradan, demode gelen, eski gibi gelen fikirler bu öykülerin içinde yepyeni bir hal alır. Böylece çocuklar o fikirlerle ilk defa karşılaşmış olur. Yani bize demode gelen, sırada gelen, eski gelen şeyler çocuklar için güncel gelebilir diyor. O kimi fikirler çocukların yeni keşif alanları olabilir. Güncelliğini yitiren dediği arkadaşlar demode fikirdir. Çocuk edebiyatı genel edebiyat içinde bağımsız bir alan olarak kabul edilmelidir diyor. Çocuk edebiyatının bağımsız bir alan olması gerektiğini düşünüyor. Bakın buna şuradan ulaşabiliriz. Diyor ki geçmişten bugüne gittikçe yaygınlaşan biçimde çocuk kitaplarını edebiyatın sadece bir alt kümesi, bir alt türü olarak görenler mevcut. Yani edebiyatın bir alt kümesi, alt türü olarak görenler mevcut. Bak böyle görüyorlar diyor. Burada yazarımız bunlara karşı çıkıyor. Zaten söylemden de belli. Kimi yazarlarsa bunların pek çoğunu niteliksiz buluyor diyor. Yani beğenmiyor diyor. Ve çocukların okumasını istemiyor. Diyor ki ya çocuk edebiyatı eserleri bunlar kalitesizdir, niteliksizdir, okumayın diyor. Örnek veriyor burada. İşte çocuk kitaplarının beğenilmediğini söylüyor. Ve burada alt küme olarak görülmesini eleştiriyor arkadaşlar. Yani bir alt kümesi olarak değil, bağımsız olması gerektiğini düşünüyor. Yani bir parçası olarak verilmesinden rahatsızlığını dile getiriyor. Onun için buna da ulaşabiliriz arkadaşlar. Bu parçada anlatılanlardan hangisine ulaşılamaz diyor. Burada bu kentin yakınlarında yaşayan halkın tarihi eser bilincinden oldukça uzak olduğunu söylüyor. Kesinlikle bunu söyleyebiliriz. Bakın diyor ki bir köyden geçerken çevresindeki kırık Roma sütunlarını ve bazı yazıtları fark ediyor. Öyle ki köylüler bazı eserleri masa ve sandalye, lahitleri üzüm deposu olarak kullanmaktadırlar. Yani tamamıyla tarihi eser bilincinden uzaklar. Masa yapmış, sandalye yapmış, yine üzüm deposu yapmış vesaire. A şıkkına ulaşabiliriz. 50'li yıllarda Türkiye'deki resmi kurumlarda arkeoloji alanında yetkin, yani bilgili bir insan yoktur diyor. Burada Ara Güler çok sayıda fotoğraf çekiliyor ve İstanbul'a gönderiyor. O fotoğrafları çekiyor, işte sütunları vesaire çekiyor, İstanbul'a dönüyor. Çektiği fotoğrafları resmi kurumlara gönderiyor ama yanıt alamıyor.
Bakın burada şöyle bir durum var. Fotoğrafları çekiyor. İstanbul'daki resmi kuruma gönderiyor ama yanıt alamıyor. Tamam, bunun sebebi ne olabilir? Bir, ilgisizlik olabilir, umursamazlık olabilir. Ama biz şunu bilemeyiz. Orada yetkin, arkeolojiden anlamayan bir insan yoktur diyemeyiz. Belki var, belki yok. Ama ne yapmıyor? Kesinlikle cevap vermiyor. Buna ulaşabiliriz ama yetkin bir insan olmadığına ulaşamayız. Bu ilgisizlikten, bilinçsizlikten de olabilir. C şıkkında Ara Güler kırık Roma sütunlarının arkeolojik olarak değerli yapıtlar olduğunu seziyor. Tabii ki seziyor. Kırık Roma sütunlarını ve yazıtlarını fark ediyor. Bunların önemsiz olduğunu düşünse fotoğrafını çekip resmi kurumlara gönderir mi? Göndermez. Resmi kurumlardan red cevabını, daha doğrusu yanıt alamadığı zaman bu defa şurada nereye gönderiyordu? Time dergisine gönderir mi? Göndermez. Demek ki bunların önemli şeyler olduğunu fark ediyor ki buraya gönderiyor. D şıkkında bu kentin günümüzde bilinir olmasını Ara Güler'e ve yabancıların ilgisine borçlu olduğunu söylüyor. Kesinlikle. Zaten kimsenin haberi yok. Önce resmi kurumlara gönderiyor. Daha sonra Time dergisine gönderiyor. Time dergisine gönderdiği zaman renkli fotoğraflar istiyorlar. Daha sonra fotoğrafları Time dergisinde yayımlıyorlar. Tüm dünya fotoğraflarla ilgili ilgisi uyanıyor. Daha sonra Amerikalılar ne gönderiyor? Yabancı arkeologları gönderiyorlar buraya vesaire. Daha sonra Türk hükümeti fark ediyor vesaire. Hem yabancıların duyduğu ilgi hem Ara Güler'in etkili durumu tanınmasını sağlıyor. Ara Güler'in Time dergisinde yayımlanan fotoğrafları dünyanın arkeolojiye ilgisini gösterir. Tabii ki bakın bizimkiler dikkate bile alıp cevap vermezken adamlar bunu alıyorlar. Dünyanın en bilinen dergilerinin birinin fotoğrafı orada yayımlıyorlar. Demek ki ilgi duyduklarını söyleyebiliriz arkadaşlar.